Konsolosluk binasının etrafındalar. Sarmaya başladılar.
Başrolünde İsmail Hacıoğlu, Hande Doğandemir, Sinan Tuzcu, Doğukan Polat, Hasan Küçükçetin ve Kerem Alışık'ın yer aldığı 49, 2014 yılında Musul'a saldıran DAEŞ militanlarının Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğu'nda görevli 49 Türk vatandaşını esir almasının ardından yaşananları konu ediniyor.
Ajanımızı bölgeye yolladım bile.
Kimi yolladın?
En iyi adamımı.
Gece yarısı tam 12'de başlıyoruz.
Uzun süren ön hazırlık ve araştırma döneminin ardından senaryosu Barış Erdoğan ve İlker Arslan tarafından kaleme alınan 49'un yönetmenliğini Hakan İnan üstlendi.
Operasyon iptal. Çıkın oradan hadi.
Hani bu 49 kişi?
Sarsıcı bir hikayeyi birbirinden etkileyici oyuncu performansları ve hiç düşmeyen bir tempo ile anlatan 49, yeni sezonda sinema izleyicisinin en merak ettiği projelerin başında geliyor.
Onların arasına girebilirsek şansımız yüksek.
Bütün giriş çıkışları tutun.
Prodüksiyon kalitesi, etkileyici görsel efektleri ve gerçek bir hikayeden uyarlanan senaryosu ile 49 yarın sinemalarda.
Türkiye Cumhuriyeti devletimizi resmen bağımsız bir ülke olarak tanıdığını bütün dünyaya duyuracak.
Hepsini öldürün.